Herkese merhaba. Bugün sizlere ciddi bir toplum sağlığı problemi olan ve on kadından birini ilgilendiren endometriozis hakkında bilgiler vereceğim. Endometriozis, rahim iç tabakası olan endometriyumun vücudun farklı yerlerinde olmasıyla karakterize ve buna bağlı şikayetler ortaya çıkaran bir hastalıktır. Sıklıkla hastalarda adet dönemlerinde ağrı, cinsellikte ağrı ve daha ileriki dönemlerde kronik pelvik ağrı, alt bölgede ağrı ve idrar yaparken zorlanma, büyük abdest yaparken zorlanma yine ileriki dönemlerde görülebilir. Sıklıkla hastalar üç nedenle doktora başvurur. bir. Çocuk sahibi olmakta zorluk. iki. Kasık ağrısı. üç. Yumurtalık kisti. Yumurtalık kisti de endometriozde hepimizin bildiği çikolata kisti olarak karşımıza çıkmaktadır. Endometriozde her zaman birinci tedavi medikal tedaviler olmalıdır. Ama bazı durumlarda medikal tedaviye yanıt alınamıyorsa ya da çikolata kisti kontrolsüz büyüyor ve kanser riski taşıyorsa ya da hayatımızı etkileyen çok şiddetli ağrılar ya da başka şikayetler mevcutsa cerrahiye ihtiyaç duyulabilmektedir. Cerrahide her zaman birinci tercih laparoskopik minimal invaziv cerrahi olmalıdır. Endometriozis ile ilgili farkındalığın artmasına yönelik kendimize çok kısa bir ankette yapabiliriz. Dört soruyu içermekte. bir. Cinsellikte ağrı yaşıyor muyuz? iki. Adet döneminde sancımız oluyor mu? üç. Çocuk sahibi olmakta zorluk çekiyor muyuz? dört. Yumurtalık kistimiz var mı? Bu dört sorudan ikisine evet yanıtını veriyorsanız endometriozis hastası olabileceğinizi lütfen unutmayın. Farkındalığın hayat kalitesini arttıracağını unutmayalım ve düzenli jinekolojik kontrollerimizi lütfen ihmal etmeyelim. Hep sağlıkla kalın.